Merhaba, ben Mimar Esma Altunbaş. Herkese merhaba. Bugün yine Mobesko'da sizin için güzel bir video hazırladık. Soğuk bir kış günündeyiz ve içinizi ısıtacak, size ilham verecek güzel takımlar seçtik sizin için. En önemli yaşam alanına geçeceğiz. Salon takımları ve özellikle yemek takımına değinmek istiyorum bu videoda. O yüzden hemen gezmeye başlayalım bence. Şimdi size bu alanda birkaç mimari tüyo vermek istiyorum. Şu an bulunduğumuz alan tam olarak 32 metrekarelik bir alan, ebatı da 4'e 8 gibi. Özellikle dikdörtgen olması çok önemli salon kısmında. Çünkü farkındaysanız yemek masası hemen sağımda, salon takımı ise solumda. Birazdan onları da göstereceğim. Şu an sizin için seçtiğimiz takım daha böyle klasik, modern ama daha ağırlıklı siyah tonlara sahip bir ürün. Ama bu sizi korkutmasın. Çünkü siyah tonları genelde müşterileri ya da işte alıcıları çok korkutuyor. Ya acaba evde nasıl durur, çok mu boğar? Ama şu an Mobesko'daki arkadaşların hazırladığı bu showroom'da aslında 32 metrekarelik bir alanda bu tarz bir ürünün nasıl durduğunu görüyorsunuz. Bu bence çok önemli sizin için. Daha iyi hayal edebilirsiniz aslında nasıl durduğunu. Şimdi tonlardan biraz bahsedelim. Bence duvarlar mesela burada beyaz. Genelde biz böyle hani bej tonlarını çok seçeriz. Özellikle hani kendi salonumuzda, evimizde. Ama farkındaysanız beyazla siyahın bir arada ne kadar uyumlu ve ne kadar güzel olduğunu bu yemek takımında görebiliyorsunuz. Şimdi seçtiğimiz yemek takımını size biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Çünkü aslında çok dikkat etmediğimiz bazı ayrıntılar var. Mesela bu üründe farkındaysanız şu köşede iki tane ayak var. Ama bu iki ayak normalde kullanımda sizi rahatsız eder mi diye bir düşünce hemen aklınıza gelecektir. Ama lütfen bu konular çok endişe etmeyin. Çünkü istediğiniz sayıda sandalyenin masaya uyum sağlaması daha önemli bence. O yüzden kenardaki buradaki ayrıntılar, işte ayak ayrıntıları bence o yüzden çok da önemli değil ve salon takımına çok yakışacak bir ürün bu. Şimdi ama biraz da konsoldan bahsetmek istiyorum. Ürünümüzün konsolu da çok hareketli ve kesimleri dediğim gibi moderndeki gibi böyle düz değil, daha oval kesimler var. Daha klasiğe yakın ama bence işte klasikle modern için çok iyi bir örnek. O yüzden özellikle de bu ürünü sizin için seçtik. Şimdi renkleri çok siyah olması ve altın varaklar kullanılması beni burada mesela çok rahatsız etmiyor. Normalde böyle çok endişe ederim. Siyah, altın, beyaz, siyah böyle çok bizi endişelendiren, ya acaba çok mu boğar ortamı dediğimiz kısımlarda çok takılırız. Ama bu ürün o yüzden seçtim. Çünkü ne siyah rengi bizi rahatsız ediyor, ne altın varakları, ne de ortamın hareketli olması bizi rahatsız ediyor. O yüzden de bu ürünü sizin için seçtik. Şimdi sandalyelerden de biraz bahsetmek istiyorum. Bu tarz bir üründe acaba kadife mi seçeriz yoksa kumaşını hani bu tarz bir kumaş seçer miyiz Dediğiniz yerde yine Mobesko'daki arkadaşlarım sizin için bu örneği işte yapmış. Çünkü kadife seçmeseniz bile keten tarzı bir kumaş seçseniz dahi, şu an hemen çekiyorum şu koltuğu. Ahşapla birleştirmişler. Bu alanlarda ahşap kullanmışlar, siyah. Kumaşı da biraz daha böyle ketenimsi, daha farklı bir kumaş aslında. Kadife değil. O yüzden de çok beğendim. Şimdi bir de bu salon takımına yakışacak koltuk takımı, peki nasıl bir koltuk takımı olması gerekir derseniz hemen yan tarafta arkadaşlarımızın bizim için hazırlamış olduğu salon takımına geçmek istiyorum. Şimdi buradaki gördüğümüz salon takımı o kadar şık ki yine aynı şekilde yemek takımında gördüğümüz gibi bu takımında oval kesimleri var ve ama düz hatlar da kullanılmış. Şimdi az önce bahsettiğim yemek takımı masa daha oval kesimlere sahipti ama burada düz çizgilerle karşılaştık. Ama bu düz çizgiler oval çizgilerle birlikte hiç de göze batmıyor. O yüzden de dediğim gibi çok beğendim. Şimdi size ilham verecek başka bir ürün daha buldum. O yüzden hemen bunu da size göstermek istiyorum. Şu an Mobesko'da yine farklı bir showroom'dayım ve diğerinden farklı olarak bu alan farkındaysanız koyu renklere sahip. Duvarlar az önce beyazdı. Şu an koyu renklerde. Koyu renkteki bir alanda koyu renkte mobilyalar nasıl duruyor aslında daha çok göstermek istedim size. Çünkü bunlar sizin kafanızı çok karıştırıyor biliyorum. Çünkü bana da bu sorular çok sıklıkla geliyor. Beyaz duvar, koyu duvar, koyu mobilya nasıl durur? Tam olarak da o alandayız. Şimdi diğer üründen farklı olarak yemek takımında burada ayaklar köşelerde değil orta kısımlarında. Bu tabii aslında bir avantaj ama sizin tarzınıza bağlı olarak dediğim gibi daha klasik seviyorum dediğinizde dört tarafında ayaklar olanı seçebilirsiniz. Ama ben biraz daha moderne yakın olsun istiyorum dediğinizde bu tarz bir ürün seçebilirsiniz. Bu ürünün avantajı şu: her tarafına sandalyeyi konumlandırabilirsiniz tabii ki. Misafirlerinizin sayısı çoğaldı mesela. Köşelerde de misafirleri oturtabilirsiniz. Çok tercih etmesek de. Ama yapabilirsiniz. Dediğim gibi orta kısımda ayakları olan masalarda bu bir avantaj. Şimdi biraz malzeme seçimine dikkat çekmek istiyorum. Her ne kadar modern gibi görünse de burada biraz parlak yüzeyler seçilmiş. İşte siyahı biraz daha parıltılı hale getirmişler ve mermerler eklemişler. Ha, klasikte çok önümüze çıkan şeylerdir bunlar ama bu üründe yine de bence modern tarzını korumuş. Her ne kadar mermer ve işte ovallik vesaire eklenmiş olsa da. Burada diğer ürünün aksine sandalyeler de daha minimal. Hani daha böyle ağır sandalyelere sahip değil de biraz daha böyle filigran bir ürün tercih etmiş arkadaşlar. Bu da benim çok hoşuma gitti. Ve dediğim gibi duvarların koyu olması aslında bu ürünü biraz daha ön plana çıkarmış bence. Çünkü beyaz kendi yaptığım projelerde çok tercih etmiyorum. Çünkü bence koyu renk mobilyayı daha çok ortaya çıkıyor ve duvarlara derinlik katıyor ve bu alanda da bence bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Şimdi biraz da konsoldan bahsetmek istiyorum. Konsolda hoşuma giden ayrıntı şu: biraz daha yüksek bir konsol olması. Çok alçak olmasını ben şahsen mimar olarak tercih etmiyorum ama bu üründe de yüksek olması benim çok hoşuma gitti. O yüzden bunu da size göstermek istedim ve mermer detayı çok hoşuma gitti. Ayrıca da parlak yüzeylerle altını birleştirmiş olmaları da çok güzel.
Ve showroom'da tasarım yapmış olmaları size de daha çok ilham veriyor. Çünkü konsol kısmının arka kısmını ahşap yapmış olmaları da ve hareket katmış olmaları da bu ürünü ayrıcalıklı kılmış bence. O yüzden çok hoşuma gitti. Şimdi bu tarz bir yemek odasına nasıl bir koltuk takımı yakışır dediğinizde yine size Mobesko'da hemen yan taraftaki örneği göstermek istiyorum. Çünkü her ne kadar modern tarz desek de bu koltuk biraz daha klasiğe yakın bir koltuk ama bu ürüne çok güzel yakışmış. O yüzden bunu da kısaca size göstermek istedim. Bu tarz bir ürün tercih ettiğinizde dediğim gibi bu tarz bir koltuğu da yanına kombinleyebilirsiniz. Ve bu konuda da Mobesko'daki arkadaşlar size destek çıkacaktır. Mobesko'da yemek takımlarını incelemeye devam ediyoruz. Şimdi size diğer gösterdiğim ürünlerden daha farklı bir ürün seçtim. Bu tamamen modern bir takım. O yüzden bununla alakalı size şimdi birkaç tane bilgi vereceğim. Bu üründe özellikle dikkat çekmek istediğim kısım şu. Biliyorsunuz ki az önce de bahsetmiştim. Yüksek tarzda olan konsollar benim çok hoşuma giden bir tarzdır. Burada da yine yüksek konsolda bir ürün seçtim o yüzden. Ve yine rengi siyah. Siyah mat bu sefer bu seçtiğim ürün. Ama şimdi bunun metal ayakları var. Diğer seçtiğim ürünlerden farklı olarak altın varaklar yok. Tamamen metal ayaklı ve mat siyah bir ürün. Şimdi burada şey olarak da böyle tasarımda da çok fazla ayrıntı kullanmamışlar. O ayrıntıları daha çok sandalye kısmında göstermiş buradaki arkadaşlar. O yüzden de bu ürünü size seçtim. Ve ayrıca bir diğer farklı ayrıntı ise masanın başındaki iki sandalye. Burada da farklı ürün seçmeleri mimar olarak biz bile bazı malzeme kombinasyonlarında çok tereddüte düşüyoruz. O yüzden Mobesko size bu anlamda ilham verebilir. Şimdi bu üründe de mesela gerçekten kadife ile ketenin ne kadar güzel birbirine uyduğunu görüyoruz ve işte metal mat siyah ayaklarla metal ayakların kombinasyonunu burada çok net bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden de özellikle bu ürünü size göstermek istedim. Peki bu ürün için nasıl bir salon takımı tercih etmemiz gerekir diye düşünüyorsak buradaki arkadaşlar bunu da sizin için hazırladılar. Şu an masayla uyumlu çok güzel bir TV ünitesi arkadaşlar tasarlamış. Hemen onu göstermek istiyorum çünkü çok hoşuma gitti. Yine metaller var dediğim gibi. Metaller de daha böyle mat, altın varak değil de parlak değil, mat. Mat olması o yüzden bu ürüne çok güzel bir hava katmış. Onu özellikle göstermek istedim. Ve diğer ürünlerinden farklı olarak burada salon takımımız L koltuk ve üçlü koltuk olarak tasarlanmış. Modern bir yemek takımına da uygun olan ürün bence budur. O yüzden de çok güzel olmuş. Bunu da size göstermek istedim nacizane. Mobesko'da yemek takımlarını incelemeye devam edelim. Şimdi size göstermek istediğim ürün ise diğer ürünlerden farklı olarak tamamen ahşap kaplanan bir ürün ve ahşabın harelerini görebildiğiniz bir ürün. Burada arkadaşlar bu ürünü çok sade tasarlamışlar. Sandalyeleri mesela diğer ürünlerdeki gibi gösterişli değil, çok sade. Orta kısımda sadece gösterişli bir ayağı var masanın ama o bile bu masayı ihtişamlı göstermeye yetmiş bence.
Ayrıca mermer detayları var bu ürünün. Mermer detaylarından dolayı da modern ama daha şık bir hava katmış dediğim gibi bu mobilyaya. Ayrıca TV kısmına da bir hemen hızlıca göz atmak istiyorum. TV kısmında mermeri çok net bir şekilde görüyoruz. Çok fazla dikkat çekiyor. Ama bu tarz bir üründe dediğim gibi mermer acaba nasıl durur? Çok mu boğar? Bu ürüne hani her yeri oval, işte ahşap hareleri var. Bir de ayrıca mermerin hareleri buna eklenirse nasıl durur diye düşündüğünüzde bu tarz bir üründe yine dediğim gibi göstermek istediğimiz ayrıntı şu. Lütfen bu tarz kombinasyonlar sizi korkutmasın ve eğer bu tarz bir kombinasyonda endişe ediyorsanız lütfen Mobesko'daki arkadaşlardan bu konuyla alakalı yardım alın, destek alın ve deyin ki ya ben buna çok emin değilim, benim salonum bunu kaldırır mı? Eminim buradaki arkadaşlar size bu konuda yardımcı olacaktır. Bu ürüne bu arada buradaki arkadaşlar bu tarz bir salon takımı uygun görmüş. Bence de bu ürün çok yakışmış. Kadife olması dediğim gibi bu ürüne çok absürt durmamış. Çünkü genelde bu tarz kombinasyonlar dediğim gibi hep çekimser davranırız. Ama ayrıca dikkat çekmek istediğim bir diğer ürün ise orta sehpalar. Bu tarz bir üründe orta sehpa olarak bu tarz bir seçim yapar mıydınız? Ben belki cesaret edemezdim, siz de belki cesaret edemezdiniz. Ama dediğim gibi kombinasyon olarak ve çeşitlilik olarak Mobesko'da o kadar fazla ürün var ki neyi neyle kombine edeceğiniz kısmında kafanız karışırsa buradaki arkadaşlardan destek alabilirsiniz. Zengin ürün yelpazesine sahip ve kişiye özel tasarım ya da gerçekten standart bir ürün alacaksanız bile Mobesko sizin için doğru adres. O yüzden bence Mobesko'ya gelip kendiniz ürünleri görmenize bir fayda var.